Arkadaşlar işte asmanın suyu dedikleri bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu sabahleyin taktık. Dalımızı daha önceden kesmiştik. Mardın ne zaman kesiyor diye sorarsanız Mardın ilk günü kesilir ya da ikinci günü, fark etmiyor yani. Kesilebiliyor. Yaklaşık bu gördüğünüz şişemiz de 3 günlük bir şişe. Yani onda birini doldurmuş şişemizin. 3 çubuk var orada. Burada tek çubuk. Gördüğünüz tek çubuk ama oradaki 3 çubuktur arkadaşlar. Oradaki 3 çubuktur. Ve yaklaşık 3 günlük damladı, damlıyor. Yaklaşık 3 gündür kendisi şu anda damlıyor arkadaşlar. Asmanın suyu niye iyi gelir sorarsanız ilk önce saça kalınlaştırır, saçı çabuk uzatır, gürleştirir. Saçtaki kepekleri, kafa arasındaki kepekleri komple arkadaşlar siler, yani temizler. Egzamaya çok iyi gelir. Egzama hastalarına, cilt hastalıklarına iyi gelir. İç hastalıklara iyi gelir. Başta böbrekte kum ya da taş olmasını düşürür. Bağırsağa, akciğere iyi gelir arkadaşlar. İç hastalıkların birçoğuna iyi geldiği bilinmektedir asmanın suyunun. Asmanın suyu, asmanın gözyaşı olarak da bilinir arkadaşlar. Şimdi hangi üzümden olur, yani üzüm ağacından olur derseniz beyaz olur, siyah olur, fark etmiyor asmanın suyu. Nasıl kesilir diye sorarsınız arkadaşlar. Kesimi de çok basit bir şeydir. Ama gününü ilerletmemek lazım. Mesela Mart'ın birinden sonra yaptıktan sonra olmuyor arkadaşlar. Hani işte Mart'ın 5'inde yapayım, 6'sında yapayım, 10'unda yapayım, yok. Birinden sonra kesiyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi damlıyor. Şu anda gördüğünüz gibi damlıyor kendisi. Bu damlamaya başlıyor. Ne zaman bitiyor diye sorarsanız asmanın suyu arkadaşlar sonbahara kadar asma bu şekilde damlıyor. Yani su çektiği sürece damlıyor. Bu gördüğünüz gibi biz 5 litrelik taktık. Bunu da sabah gördük. Kesmiştik daha önceden. Bunu da sabah taktık. Bu da az bir şey dolmuş. Çünkü tek diş. Burası 3 diş kalın, bir de kalın dişten yapınca, yani üzümün kalın dalından yapınca daha çok damlıyor, daha çok gidiyor. Bu yaklaşık 2 günlük ya da 3 günlük, 3 günlük olması gerek. Bugün de sararsak 3 günlük damlıyor böyle arkadaşlar. Damlarını da görebilirsiniz. Siyah ya da beyaz üzüm fark etmiyor bunu yaparken. Herhangi değişen bir şey yok. Ucunda jölelimsi bir şey oluşuyor zamanla arkadaşlar. O asma kendini kapatmak için uğraşıyor şu an. Bu asmanın kendi dibinden emdiği suyu, şu gördüğü dibinden emdiği suyu arkadaşlar içeride arıta arıta, bunun üzümün içini kesip görenler varsa içinizde eğer dalını, içinde öyle süzgeç gibi, sünger gibi bir şey vardır. Damla onu arıtır. Arıta arıta o suyu arkadaşlar arıtıp birçok işlemden geçirdikten sonra dışarı atar.
Asmanın suyu ya da gözyaşı olarak bilinir. Bunu nasıl kesiyoruz diye sorarsanız çapraz ya da düz kesebilirsiniz. Kalın dal ya da ince dal fark etmiyor. Hani sizin keseceğiniz dala bağlı. Ben 5 litrelik koydum bu sefer kendime. Hani siz artık isterseniz şöyle büyük kalın bir dalını gördüğünüz gibi oradan ağrı biz şey yaptık. Oradan ağrı kesip koyabilirsiniz. Ama biz 3 tane ufak dalın şu çapta dalı kestik arkadaşlar. Şu çapta dalı kestik. Gördüğünüz gibi sonra bantladık. Bantladıktan sonra bu şekilde koydum. Yaklaşık 2 günlük, bugün 3. günü oluyor. Sabahı 3. günü sabahı diyelim arkadaşlar. Nasıl kesiyor diye sorarsanız da kesimini de göstereceğim. Şurada biz kesmiştik ve daha yeni su vermeye başladı. Bakın arkadaşlar, şu şekilde alıyorsunuz. Şu şekilde kestikten sonra bakın içinde zaten süngerimsi göreceksiniz. Sünger gibi olan işte bu arkadaşlar. Bu süngerden su geliyor. Damlamaya başlıyor. Bu işte bütün işlemi bu yapıyor arkadaşlar. Bu asmanın suyu olur. Biz şuraya da bir tane koyduk. Şurada gördüğünüz yerde de bir şişemiz var. Bunu da bantlamıştık. O da dolmuş arkadaşlar, hemen hemen şişemiz. Bu şişemiz dolmuş. İşte yapmanız gereken hafif bir çapraz ya da düz fark etmiyor. Keseceğiniz dala göre uzunluğunu ayarlıyorsunuz. Şişenizi ayarlıyorsunuz. Asmanın suyunu sonra damladığına başladığını görebilirsiniz. Mardin ilk günü yapsanız daha iyi olur. Birinci, ikinci günü kesip kestikten sonra asmanın suyu zaten kendiliğinden su, yani şöyle denilir aslında. Cemre toprağa düştüğü zaman su çekmeye başlar ağaçlar. Ağaçlara su yürüdü ya da asmaya su yürüdü lafı buradan gelir. Asmaya su yürümeye başladığı zaman zaten aktığını göreceksiniz, damladığını. Ve rahatlıkla kullanabilirsiniz. Herhangi bir zararı yoktur. Nasıl kullanacağım diye sorarsanız, eğer içecekseniz bunu günde 1, 2, 3 bardak içebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey asmanın suyunu arkadaşlar bir süzgeç gibi ya da tülbent gibi bir şeyden süzdürerek içmek. Çünkü içinde yaprak, üzümün parçaları olabiliyor. O boğazınıza takılmasın diye süzdürerek, süzdükten sonra alıp direkt içebilirsiniz. Hiçbir zararı yoktur zaten. Saça nasıl kullanacağız diye sorarsanız, saçı için kullanan arkadaşlar için söylüyorum. Yine aynı şekilde saçınızı normal yıkayın.
Ama yani bunda sabun veya başka bir şey kullanmıyorsunuz. Saç için eğer kullanacaksınız arkadaşlar. Saçınıza bol bol yediriyorsunuz ve o şekilde bırakıyorsunuz. Kurulamadan o şekilde bırakıyorsunuz. Saçını zaten fark edeceksiniz hemen rahatlığını, kepeklerin yok olmasını ya da ciltinizin daha rahat bir şey olduğunu ya da saçınızın çabuk uzadığını ve kalınlaşmasını. Sadece bunu bir seferde yapmayın arkadaşlar. Eğer yapacaksanız uzun seferde kullanın. Birkaç ay kullanın. Hiçbir zararı olmaz. Hiçbir ziyan etkisi yoktur bunun. Çünkü bu doğal bir ilaç. Herhangi bir yan etki göremezsiniz asmanın suyunda. Gözyaşı da olarak da bilinir. Asmanın gözyaşı diye daha çok bilinir. Herhangi bir yan etkisi yoktur arkadaşlar. İçin herhangi bir zararı da yoktur size. Yani günde 2 bardak 3 bardak içseniz herhangi bir aç ya da tok bir zararı yoktur. Aynı normal su gibi düşünün. Ama midenize büyük bir faydasını görürsünüz. Böbreklerinize ya da akciğerinizi temizlemekte çok iyidir. Artı saç diplerinizi temizler. Saçınızı kalınlaştırır. Uzamasını, daha gür uzamasını sağlar. Kepeği yok eder. Artı egza gibi hastalıkları, egzama hastalıklarını ya da cilt hastalıklarını da kullanılır. Bol gene saçınıza yedirin veya hiç kurutmayın. Yapmanız gereken budur. Ya gördüğünüz şişemiz bizim 3 günlüktü. Gördüğünüz şişemiz 3 günlüktü. Yaklaşık bir haftadan fazla bir süre sürüyor. Yani yaklaşık 10 günde dolacak o şişemiz büyük bir ihtimal. Gördüğünüz şişemiz. Bir bakalım. Yaklaşık bugün 3. günü sabahı arkadaşlar. 3. günde yaklaşık bu kadar dolmuş. Daha yeni bugün 3 gün oldu asmaya su yürüyor arkadaşlar. Daha yeni damlıyor, yani suları daha yeni çekiyor. Eğer bu yağmurlar da başlarsa daha hızlı damlayacağına eminim. Yani daha çabuk dolacağına da eminim yani. Şimdiden size kolay gelsin arkadaşlar.